Herkese merhabalar. Biliyorum çok sorunuz var. Ne oluyor, ne bitiyor kanalda diye. Başlığı da görünce acaba kanalı kapatıp gidiyor muyum diye düşünebilirsiniz ama hayır, öyle bir şey yok. Zaten belirttiğim gibi bu bir ara. Neden ara veriyorum? Çünkü askere gidiyorum. Yedek subay olarak gideceğim için böyle bir videonun bilgilendirme açısından faydalı olacağını düşündüm. Çünkü öbür türlü uzun bir süre video gelmeyince diyeceksiniz hani ne oluyor, ne bitiyor, hani niye video çekmiyorsun. Onun için sizleri önceden bilgilendirmek istedim. Tabii şimdi yedek subay olarak gittiğim için hani bir yıl boyunca video atmayacağım gibi bir şey söylemiyorum ama bilmiyorum, hani bir belirsizlik olduğu için işte hani nerede kalacağım, video yapabilecek bir ortam olacak mı olmayacak mı, hani bunları öngöremediğim için net bir şey söyleyemiyorum. Aklımda birkaç farklı telafi yöntemi var. Hani en kötü belki video yapamazsam yazılı olarak blog sayfamda paylaşabilirim karakter incelemelerini. Bir şekilde devam etmek istiyorum. Onunla ilgili gelişmeleri de zaten ya topluluk sekmesinde ya da benim sosyal medya hesabımdan, Twitter hesabımdan takip edebilirsiniz. Bunların haricinde de birkaç konu var konuşmak istediğim. Özellikle videoların gelme sıklığı hakkında biliyorum çok yetersiz geliyor sizin için. Siz daha fazlasını görmek istiyorsunuz. Belki ben her hafta inceleme yapayım istiyorsunuz ama benim kanala bakış açım sizin beklentilerinizi karşılayacak düzeyde değil belki. Ben hani bu kanalı açtığımda hem kendimi deneme amaçlı hem de bir hobi olarak açtım. Yani herhangi bir maddi kazanç beklentisiyle açmadım. Yani mesela hani örnek vereyim. Çok böyle beklediğim bir oyun çıktı diyelim. Aklımda da bir video incelemesi var. Benim önceliğim oyun oluyor. <laughs> Yani videoyu diyorum daha sonra yaparım. Önce bir oyun oynayayım falan. Bazı gecikmeler o yüzden oldu. Hani dürüst olmam gerekirse. Tabii sadece hani keyfi şeyler değil, bazı zorunluluklardan dolayı da video paylaşamadığım dönemler oldu. Özellikle yüksek lisanstayken işte ödevler olsun, projeler olsun. O zamanda da belli bir işte 3-4 ay video gelmedi. Bu arada böyle kalem sallıyorum ama burada notlar var çünkü notlarıma bakarak konuşuyorum. Onun için şunu şöyle koyayım da dikkatiniz dağılmasın. Peki hep böyle mi gideceğiz? Hayır, böyle gitmeyeceğiz tabii ki de. Aslında biraz da yani şöyle bir şey vardı içimde. Hani ben bu kanalı yaklaşık 1,5 yıl önce açtım. Ve o zamandan beri aslında hep biliyordum ki askerlik var. Ve hani askere gittiğimde de hiçbir zaman bedelli gitmeyi düşünmediğim için ya 6 ay gidecektim ya 12 ay gidecektim. Dolayısıyla hani ister istemez hani ben ne kadar çok öncesinde video yaparsam yapayım veya ne kadar çok hani abonem olursa olsun videolar büyük bir sekte uğrayacak. Bilmiyorum, belki yanlıştı. Hani yarın yokmuşçasına <laughs> videolar çıkarabilirdim. Ama dediğim gibi hep bu şekilde devam etmeyecek. Askerden döndükten sonra kanal için farklı planlarım var. Yani sonuçta bu işe devam edeceksem hobi olarak kalmayacak muhtemelen. Bu doğrultuda özellikle böyle çok popüler olabilecek, daha fazla insanın ilgisini çekebilecek içerikler üretmem gerekiyor. Mesela işte en son yayınladığım video. Herhalde kanalın en az izlenen videolarından biri. <laughs> Kimsenin Kimsenin <laughs> ilgisini çekmedi. Hani hazırlarken de aslında biliyordum yani bunun böyle olacağını. Gerçekten bahsetmek istediğim bir şey olduğu için bazen hani insan diyor ki ya hani biliyorum insanlar bununla ilgilenmeyecek ama ben yine de anlatmak istiyorum. Hani bu da öyle bir andı. Bunun dışında girişmek istediğim başka bir alan da var aslında. Canlı yayınlar. Onu da artık döndükten sonra denemelerini yapacağım. Özellikle oyun yayınları yapmak istiyorum. Benim küçüklüğümden beri hayalimdi aslında. Yani böyle hayal mi olur diyeceksiniz ama hani çok da zor bir şey değil sonuçta. Alt tarafı tuşa basıyorsun, canlı yayına geçiyorsun ama hani hep böyle bir cesaret gösteremedim canlı yayını açmaya. Becerebilir miyim, olur mu, izlenir miyim vesaire. Deneyeceğim, bakalım ne olacak, hayırlısı. Evet, bahsedeceklerim kısaca bunlardı. Bundan sonra ne zaman video gelir inanın ben de bilmiyorum. Ama yine dediğim gibi elimden geldiğince bir video veya yazılı formatta sizin için bir içerik hazırlamaya çalışacağım. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.